Yakışıyor mu bana?
Tamam.
Hangisi senin ona bineyim.
Kırmızı, kırmızı benim, kırmızı.
Tamam. Şortlarımı yeni yıkatmıştım, korkma ha. Bir şey olmaz yani.
Nasıl yani?
Almayayım mı? Niye? Var mı? Ha. Ah tamam olur.
Bak tam oldu boyuna.
Emin misin?
Adalet, adalet, kanun depo.
Hocam daha deminki gelen hasta vardı ya, onun arkadaşları galiba.
Hocam şu an olabilir. Arka... Sizin bir arkadaşınız mı var? Burada ne bileyim bir Tanıdık.
arkadaş. La dost dost.
Ha, dost.
Dost.
Evet dost var burada. Sizin dost var burada.
Omar, Omar, Omar. Azar.
Azar.
Ben açım, ben açım.
Otomat var.
Her gelen de aç.
Otomat var.
Pilav, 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 pilav. Pilav maklube, pilav.
Şuradan alın yemek.
Pilav,
Maklube.
Sizde para var.
Sizde para var.
Kebap, para, yok. Para yok, kimlik yok, pasaport
Para.
para yok, kimlik yok, hiçbir şey yok.
yok, Deport.
Siz nasıl geldi buraya?
Ee, bizi ba, ba
Yürüdü. Yürü.
Yürüdü.
Yüz, yüzme, yüzme, su.
Yürüdü böyle.
Denizi yüzdü.
Yüzme, yürüme.
Ha.
Hanuş deport.
Nereden
Yarıyor böyle, içim içime ağlıyor biliyor musun doktor, ne yapacağız?
Bilmem abi ben. Ne bileyim ben stajyer doktorum.
Sen stajyer misin?
He.
Abi bırakayım, söylesene baştan.
Niye lan?
<laughs>
Ben doktor değil miyim?
Sana ne anlatacağım amına koyayım, git önce oku biraz daha, stajyermiş.
Kalbimi kırdım.
Abi ya? Sorun mu çıktı içinde?
Yok be ya, stajyermiş amına koyayım, onu mu dinleyeceğim?
Asıl insanlar şeyine göre ayırıyorsun.
Hani dedim ya dolandırıldım diye.
Evet.
Ee, beni dolandıran adamın numarası var bende.
Ve E, verin bana numarayı.
Arasanız bir. Arasanız hani benim babammış gibi, abimmiş gibi yapsanız.
Tamam, verin bana Numarayı.
biraz. Hemen veriyorum. beş yüz kırk.
<laughs> Evet.
Ne oldu, niye güldünüz?
Ya söyleyin.
kırk iki altmış altı.
Tamam bir dakika arıyorum.
Efendim Kahraman.
Lan! Fehmi!
Ne oldu?
Adamın birini niye dolandırdın lan?
Kimi lan?
Oğlum adam birini dolandırmışsın amına koyayım, beş yüz dolarını almışsın.
Kahraman sen beni ne diye kaydettiydin?
Fehmi uzak dur.
He öyle uzak duramazsın. İnine girerim kahraman. elli dolar için yüz dolar için
Orospucu lan! yüz dolarımı ver piç! yüz dolarımı ver lan!
Bandaj alayım.
Mantıklı. <clears throat> Ay boğazım. Şey yok mu su? Ha, su alayım. Bir şey diyeceğim, neden bin dolarım gitti? Ya ben kazıklanmaya mı geldim buraya ya? Ben buraya kazıklanmaya mı geldim?
Karı.
Salam salam. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Salam aleyküm.
Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Foto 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 foto.
Foto. Foto foto.
Foto.
Oo karı karı.
Foto.
Takmıyor.
Karı.
Keşke bizimkileri takip etseydin ya.
Onlar arkamda ya benim.
Nasıl lan, arkada mı onlar?
Akıtıyor araba.
Abi
ne yapıyorsun?
Lan!
Arabayı arabayı arabayı.
Aç araba oğlum.
Hayır abi, ne yaptın abi?
Biz niye o arabaya bindik ki?
Bir şey söyleyeceğim. Araban çok kötü ya.
Hayri.
Evet canım.
Hayri senin hani elli dolar borcun.
Benim aklımda bir şey vardı.
Yani abi bilmiyorum ki ne oldu, ne yapılıyor?
Dans et. Direkt dans ama.
O nasıl oluyor ki?
Hmm.
Tutun direğe dön işte.
Aynen tutun amına koyayım dön. Şevklendi bak.
O adam bir anda gitti çünkü. O kim oğlum? Sen kimsin?
Sür. Belanı sikerim.
Gidelim.
Dinle dinle muhabbeti dinle. Dinle muhabbeti dinle.
Sen kimin belasını sikiyorsun lan? Kimin belasını sikiyorsun? Ha?
Ne oluyor oğlum? Hayırdır lan?
Oğlum kimin belasını sikiyorsun? Hayırdır? Hayırdır, lan.
Yanlış kişiye bulaştın oğlum.
Gel lan.
Yanlış kişiye bulaştın.
Gel lan. Sikerim o maskeni ha.
Lan.
Çıkar lan maskeni.
Üç deyince indir lan. Üç deyince indir.
Bir.
Üç. Ne oldu, olay ne?
Dün ne oldu biliyor musunuz?
Ha.
Ben dün gidiyorum, geziyorum şehirde.
Hanuş.
Omar, Omar.
Lan söyle.
Kaç para?
Taksi, taksi. Araba.
Oh no no no.
Başkomiserim. Aşağıda yaralı bir köpek var. Orospu çocukları köpeği sıkmış.
Köpeğe mi sıkmışlar?
Evet.
Köpek değil o. Tilki o. Köpek değil o ya. Tilki ne demek köpek?
Aşağıda tam ağacın yanında başkomiserim.
Oğlum o tilki değil mi ne köpeği?
Ya buraya gelip sandalye atıp
Anne öyle bir köpek mi var?
köpek gelince köpeğe mi sıkmışlar yani gerçekten?
Yat.
Ben de anlamadım ya.
Onları yakalarım var ya kemiklerini kırarım amına koyayım.
Bu yeni bir zevk falan mı? Yeni bir akım mı oldu?
Ya ne alaka, ben köpek katili değilim ya.
Aracı yakın dursun.
Yat amını sikeyim yat.
Tamam tamam.
Aa, aa,
Aa.
aa.
Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak.
Uçak.
Geliyor.
Uçak.
Allah.